Hadi canlarım, zorlayın biraz kendinizi. Bak hasta olursunuz, Allah korusun.
Babamı da bir daha göremeyeceğiz değil mi hala?
Gelmeyecek artık. Bir sabah gitti, el salladık. O da öpücük yolladı bize. Bu kadar mı yani? Keşke sarılsaydım bir daha. Sıkı sıkı sarılsaydım.
Bir mezarı bile olmayacak mı hala?
Yapmayın be yavrum. Yapmayın, kulunuz köleniz olayım. Ölen sizin babanızsa benim de abim. Benim de ciğerim yanıyor.
Belki de babam ölmemiştir. Bir yanlışlık olmuş olamaz mı?
Bu böyle olmaz. Böyle yaparsak rahmetlinin ruhu huzur bulamaz. Gayret edin de biraz kendinizi toparlayın. Bak anneniz babanız sizi bu halde görmek ister miydi? Hadi yiyin bir iki lokma. Cengiz, kızlara bir iki lokma peynir koy hadi.
Halanız haklı kızlar. Yiyin biraz. Hem ben sizi alışverişe götürürüm birazdan. Gezer eğlenirsiniz he? Ne dersiniz?
Cengizciğim, sırası mı şimdi alışverişin? Ben öğle üzeri gider kıyafet getiririm. İstediğiniz özel bir şey var mı?
Babamla annemin fotoğraflarını getir hala.
Getirmem mi kuzum? Sonra bendeki resimlere de bakarız. Size babanızın çocukluğunu anlatırım ha? Onları iyi analım ki gittikleri yerde iyi olsunlar. Sen çıkacak mısın bugün?
Hı hı. Neden?
Ben gelince kadar evde dursan diyorum. Çok acil mi işlerin? İlk günden yalnız kalmasınlar şimdi.
İyi, idare ederim.
Teşekkür ederim canım. Merak etme, çok oyalanmam. Çabuk gelirim.
Tamam tamam, telaş etmene gerek yok.
Bir tanesin sen.
Hadi canım.
Hadi bay bay.
Bu hali hiç içime sinmedi Şevki Hanım. Çocuklar böyle ayrı gayrı.
Orası da evleri. Ben de halalarıyım canım. Ayrı gayrısı da neymiş?
Rahmetlilerin ruhu sızlıyordur şimdi.
Küçükler bu evde kalmak istemiyor. Ne yapalım Bade?
Dediniz ya, onlar küçük Şevki Hanım. Doğru yanlışı ayıracak yaşta değiller. Onları toplamak size düşer. Siz de ailedensiniz.
Bak ilk defa doğru bir laf ettin. Ben ailedenim. Ya sen kimsin Bade?
Benim de rahmetli Nalan'la bunca yıllık hukukum vardı. Çocuklar elimde büyüdüler. Bana da emanet sayılırlar.
Burada halaları dururken işgüzarlığın alemi yok değil mi Bade? Sen takma bunları kafana. İşine bak.
Dosya gittikçe kabarıyor galiba.
Kızların ihmalkarlığı ile ilgili böyle delil toplamaya devam edersem Cansu'nun vesayetini tek celsede üstüme alabilirim.
Kızlar ne kadar burada kalacak?
Ne o, sıkıldın mı hemen?
Yok canım. Sadece merak ettim.
Yeliz'le Bilge'nin uzun kalacağını sanmam. Ama Cansu, o hep burada kalacak artık.
Bak, benim açımdan hiçbir sorun yok. Yani kızları durup dururken erkenden göndermeye çalışma. Bırak istedikleri kadar kalsınlar.
İçimi rahatlattın. Senden hiç bu kadar anlayış beklemiyordum.
Böyle günde ailelerin kenetlenmeleri gerekir. Geçmişi geçmişte bırakmayı bilmek lazım.
Canım benim.
İlk defa böyle ayrı kaldık.
Buna alışmaya başlasan iyi edersin.
Niye? Biz burada mı yaşayacağız bundan sonra? Sığıntı gibi.
Biz sığıntı falan değiliz. Görmüyor musun kadın nasıl çırpınıyor bizim için?
Hep böyle mi olacak bu? Ya bizden sıkılırsa?
Halam bizi seviyor. Üstümüze titriyor. Ya asıl biz kendi evimize sığıntıymışız da haberimiz yokmuş.
Ablamlar bizi düşündükleri için. İki ölüm haberini üst üste kaldıramayacağımız için yalan söylemişler ama.
Bakıyorum ilk günden onların tarafına geçtim bile.
Ne tarafı abla ya? Onlar bizim düşmanımız mı? Ablalarımız.
Yeter ama Bilge. Anca moralimi bozuyorsun böyle konuşmalarla. Hepimiz için savaşıyorum ben burada. Yarıda bırakacaksan eğer sen bilirsin. Ömür boyu salak salak babamın yolunu gözlemeyi mi tercih ediyordun? Bizi korumakmış. Bu koruma için kimsenin boynuna sarılamam ben, tamam mı? Bir şey mi lazımdı enişte?
Su içecektim de.
Ben vereyim su. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Su gibi ömrün olsun.
Kiraları toplamaya çıkacak mısın bugün?
Yarın çıkacağım.
Hayırdır? Sen kira gününü hiç sektirmezdin.
Tadım yok pek. Ee, keyifsizim. Ee, ya evde kalayım diyorum.
Miden mi tuttu? Bir nane limon kaynatayım mı sana?
İyi olur vallahi.
Halacığım sen yerini göster, ben hazırlarım.
Sen otur kızım, ben yaparım. Bugün çıkacaksın değil mi kira toplamaya?
Hı hı. Evet, çıkarım birazdan. Hı, İsterseniz siz de gelin kızlar. Yani dolaşmış hava almış olursunuz.
Bizim Cansu ile planlarımız var değil mi kızım? Bizi hiç saymayın. Ama siz isterseniz gidin. Enişteniz sizi dolaştırsın biraz.
İyi olur aslında. Ne dersin Bilge?
Sen git istersen, ben kitap okuyacağım.
Kitap kaçmıyor ya kızım. Sen de git, değişiklik olur işte.
Yok, istemiyorum.
He, kaldık senle ben Yeliz. Ne dersin? Sen gelecek misin?
Olur enişte. Hava almış olurum.
Görürsün bak, hoşuna gidecek. Kahvaltıdan sonra hazırlan da vakit kaybetmeyelim o zaman ha?
Hı hı. Hemen hazırlanırım ben. Nereye gidiyoruz enişte?
İşimiz erken bitince senin hava almanı istedim.
Halam merak etmesin.
Etmez. Sen keyfine bak.